Başarılı bir öğrenciydim. Bak mütevazi davranmayacağım orada. Her gün süt tozundan yapılmış süt içerdik. Benim ortaokul ve lise İmam Hatip Lisesi, Bursa İmam Hatip Lisesi. Burası dedi İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi. Sen dedi yarın öğretmen olduğu zaman ben Mehmet Kaplan'ın öğrencisiyim diyeceksin dedi. Dedim öğretmen olarak ben geldim. Nereye çıktı? Tonya'ya çıktı. Eyvah dedi. Orada dedi tavuk keser gibi adam keserler. Hayatımın en büyük öğrenciliğini ilk öğretmenliğe başladığım aylarda yaptım. 8 sene burada öğretmenlik yaptım. Cemal Bey kadrosu itibariyle Domaniç'e atandı. Ben de kadrosu itibariyle Tavşanlı'ya atandım. Sene 1994. Bekir Sıkıhanlıoğlu'ndan benimle ilgili rapor istemişler. Hikmet Ulubey Personel Genel Müdürünü çağırıyor. Diyor ki bu Tavşanlı'daki atamayı geri çekeceksiniz. Yani günde yaklaşık 18-20 kilometre yol yürürdük. 13 sene görev yaptım yaklaşık. Kesintisiz olarak en uzun ilçe Milli Eğitim Müdürü olarak görev yapan benim. Ben derim ki öğretmenlik. Öğretmenlik daha başka bir şey yani. Fakat insan eğitiminin telafisi yok. Ortak okuduğumuz eser yok. Ortak beslendiğimiz yer yok. Bir ay sonra bizi imam olarak görevlendirdiler. Takdir ilahi kimse bozamıyor yani.
3 ay orada Değişmiyor